Fikstür artık yavaş yavaş netleşmeye başladı Hasan Hüseyin. Fenerbahçe Alanya ilk hafta maçı.
Yani Ömer Necati'ye katılmakla beraber o takımın biraz zor toparlanabileceğini, güç toparlanabileceğini, genç dinamik takım olsa da biraz haftalara yayılarak toparlanabileceğini düşünüyorum. O yüzden Fenerbahçe için hani böyle mesela bir Başakşehir, Rize bu tip geçen seneden iyi gelen, yani Rize iyi gelmedi ama sonuç olarak takımını sayabileceksiniz.
Evet.
Hocası e, belli. E, o yüzden böyle Alanya gibi biraz daha geçen sene küme düşmekten son anda kurtulmuş bir takımı ağırlamak iç sahada Fenerbahçe için avantaj diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin de sezona kuvvetli girmesi lazım. O kuvvetli giriş için de biraz daha genç bir takım karşılarında bulmak e, iyi olacaktır. Tabii ki çok afaki konuşuyoruz. Fenerbahçe'nin kadrosunu bilmiyoruz. Alanya'nın kadrosunu bilmiyoruz.
Evet.
Henüz, henüz hiçbir şey net değil.
Tabii tabii tabii.
E, ama şu an biraz sisli de gözükse ben Fenerbahçe için ilk haftanın biraz kolay geçebileceğini düşünüyorum.
Beşiktaş'ın da ilk hafta rakibi Kayserispor oldu. Kayserispor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek Beşiktaş ilk hafta.
Zor. Zor.
Markus Gisdol yani Samsunspor'da çok sıkışık bir oyuncu grubuyla çok iyi işler yapmıştı. Şimdi de Kayserispor'la izleyeceğiz kendisini. Hatta bugün yani öyle bir yayına bağlar mıyız diye bir görüşme yapmıştım. Yani şu anda çok yoğun bir şekilde transfer çalışmalarındalar. Kadro yapılan yeni tabii çünkü transfer yasağından çıktılar ve yepyeni bir takım kuracaklar.
Yeni sezonu planlıyorlar.
Ama kendisine sorduğum sorulardan bir tanesi de geç kalmıyor musunuz? Biraz yavaş ilerlemiyor mu sanki e, şeklindeydi soru. E, tabii kolay değil yeniden yapılanabilmek ve istediğiniz oyuncuları kampa yetiştirebilmek.
Tabii.
Özellikle Anadolu takımları için bütçelerin kısıtlı düşündüğünde bu çok daha zor oluyor. Beşiktaş için de yani normalde işte oturma, Gisdol'le oturmuş bir Kayserispor'a onuncu hafta konuk olmak mı, başında konuk olmak mı? Yani başında konuk olmak yine evet.
Samsunspor'la da Gençler Birliği ilk hafta rakip oldular. Onu da belirtelim. Şimdi Kocaelispor'un e, fikstür çekimi gerçekleşecek biraz sonra. Lütfen devam et. Ara ara böyle gir, e, araya gireyim.
Yok yok tabii ki. Zaten sen girdikçe eşleşmelere göre de üzerinden konuşabiliriz. Samsunspor
Az kaldı. Tam fikstür, ilk hafta fikstürü belli olacak. Bu arada derbileri bir kez daha hatırlatalım.
Samsunspor için de avantaj diyebiliriz. Gençler Birliği henüz hareketli olmayan takımlardan biri.
Derbiler sekizinci hafta Galatasaray Beşiktaş, on birinci hafta Beşiktaş Fenerbahçe ve on dördüncü hafta Fenerbahçe Galatasaray derbisi oynanacak.
Bunu bir kez daha söylüyorum.
Bunu da ifade etmiş olalım.
yirmi sekizinci hafta Galatasaray-Fenerbahçe maçı olarak okumak lazım. Yani sezonun düğümünün muhtemelen çözüleceği maçlardan bir tanesi olacaktır son evet.
Evet.
yıllarda olduğu gibi. O yüzden hani rövanşın Rams Park'ta oynanacak olması önemli. Yani fikstürdeki fikstürün manşeti biraz o bence yani.
Fenerbahçe ile Alanyaspor, Kayserispor'la Beşiktaş. Hasan Hüseyin. İlk hafta.
Ya ben Beşiktaş'ın çok zor Kayseri deplasmanı. Daha yeni toparlanmış, daha yeni kurulmuş bir takım, ayağa kalkmak isteyen bir takım, tekrar güçlü başlamak isteyen bir takım. Gisdol'ün Kayseri'si mutlaka dirençli olacaktır. Deplasmanda başlamak da
Trabzonspor'un e, rakibi de Trabzon'da oynanacak ilk maç Kocaeli Spor oldu. Bunu da
Vay, o da
Güzel.
not edelim.
güzel maç.
Güzel maç olur. Keyifli maç olur. Ee, Beşiktaş için iç sahada başlamak daha avantajlı olabilirdi. Mesela Trabzonspor için bir avantaj bu. İç sahada tekrar taraftarıyla başlamak. Beşiktaş'ta yeni oyuncularıyla Abraham'la işte birazdan e, Temmuz'da Ağustos'ta sayacağımız yeni takımla beraber, aylar geçtikçe sayacağımız yeni takımla beraber e, Dolmabahçe'de o taraftarla beraber başlaması avantaj olabilirdi ama bunların hepsi tabii kağıt üzerindeki şeyler. Beşiktaş gider Kayseri'den çok kuvvetli, güçlü bir oyunla. Bazen taraftardan uzak olmak da oyuncuya iyi gelebilir. Böyle travmatik bir sezonun ardından heyecansız bazı oyuncuyu da heyecan bozar. Heyecansız sadece sahaya fokus olabileceği bir Kayseri deplasmanı belki Beşiktaş takımına iyi gelecek, bilemiyoruz. Ama her zaman taraftar önünde açmak bir tık daha avantajlıdır. Transfer için öyledir. Yani transfer ilk gol için çok daha heyecanlı başlar.
Evet.
Çok daha iyi başlar.
Aynen öyle.
İsa her zaman avantajdır.
Evet.
Ee, bakalım fikstür çekiminde e, diğer eşleşmeler nasıl olacak? Bir kez daha hatırlatalım. Kayserispor, Beşiktaş, Fenerbahçe, Alanyaspor, Trabzonspor, Kocaelispor eşleşmeleri gerçekleşti. Tabii artık son iki takım, iki maç belli olacak. Ardından da bütün fikstürü sizlerle paylaşacağız. Az bir süre kaldı.
Beşinci hafta Fenerbahçe Trabzon.
Evet.
O da önemli.
Yani artık yavaş yavaş fikstür netleşiyor. beşinci hafta Fenerbahçe Trabzon, sekizinci hafta Galatasaray Beşiktaş, on birinci hafta Beşiktaş Fenerbahçe, on birinci hafta pardon on dördüncü hafta Fenerbahçe Galatasaray ve on altıncı hafta Trabzonspor Beşiktaş maçları var.
Beşinci hafta erken. İki takım için yani erken bir kırılmaya ulaşabilir iki takımda da. Beşinci haftadaki sonuç.
Galatasaray'ın da rakibi Gaziantep F K oldu. Galatasaray sezonu deplasmanda e, açacak. Şöyle bir belli olan e, eşleşmeleri ben söyleyeyim izninizle. Zaten şu anda da bütün fikstür netleşti. Onu da hemen sizlere aktarayım. Eyüpspor, Konyaspor, Antalyaspor, Kasımpaşa, Trabzonspor, Kocaelispor, Samsunspor, Gençler Birliği, Fatih Karagümrük, Başakşehir, Gaziantep F K, Galatasaray, Fenerbahçe, Alanyaspor, Çaykur Rizespor, Göztepe, Kayserispor, Beşiktaş. Neler söylersiniz?
Güzel bir ilk hafta bizi bekleyecek.
Keyifli.
Yani e, Fenerbahçe ile Trabzonspor'un iç sahada başlayacak olmalarının avantajı, Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın ise deplasmanda e, yani en azından ya kadro olarak olmasa da sert rakiplerle karşılaşabileceğinden emin olduğumuz maçlara çıkacak olması e, heyecanlı bir ilk hafta vaat ediyor. Yani Kayserispor ne kadar toparlanamasa da hani şunu net şekilde söyleyebiliriz ki Gisdol'le en azından fiziksel olarak e, müsabaka içerisinde kalabilecek ve Beşiktaş'a zorluklar çıkarabilecek bir performans izletir bize mutlaka. Ki e, takviyeler konusunda da çok e, yoğun bir çalışmaları var. E, onun dışında Antep e, keza hani Selçuk İnan sonrası Ee, biraz onlarda da yeniden yapılanma söz konusu olacak ki son yıllarda transferde çok büyük hatalar yaptıklarını düşünüyorum. Geçen onu çıkardım hatta. Ee, son iki sezonda on tane forvet oyuncusu transfer etmişler. Yani inanılmaz gerçekten. Yani biz böyle büyük takımlara odaklanarak çok konuşuyoruz ama Anadolu takımlarında öyle ilginç transfer e, süreçleri yaşanıyor ki ve şu anda hani biz işte Immobile falan diyoruz, böyle bir iki oyuncu üzerinden okuyoruz. on tane oyuncu transfer edip şu an elde oyuncumuz yok, forvet arıyoruz diye yola çıkıyor takımlar. Ee, ve Anadolu takımları neden batıyor diyoruz sonra. Gaziantep'te şimdi yeniden bir yapılanma sürecinde. Bakalım, yani genelde zaten Anadolu takımları için fikir ortaya koyabildiğimiz süreçler belki de e, yani Ağustos'un ilk haftasından itibaren başlıyor. Özellikle Eylül'ün e, Eylül'ün başındaki o ilk iki haftalık akşam pazarı ise daha çok şekillendiriyor Anadolu takımlarını. Bu da ilk haftalar özelinde büyük takımların daha hazır şekilde onları karşılıyor ya da karşılanıyor olduklarında en azından e, yani kayıp yaşamamak adına da daha avantajlı oldukları süreçleri beraberinde getiriyor.
Tabii.
Bir kez daha hatırlayayım, hatırlatayım ben. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezon Trendyol Süper Lig fikstürü. İlk hafta, birinci hafta belli oldu. Eyüpspor, Konyaspor, Antalyaspor, Kasımpaşa, Trabzonspor, Kocaelispor, Samsunspor, Gençler Birliği, Fatih Karagümrük, Başakşehir, Gaziantep F K, Galatasaray, Fenerbahçe, Alanyaspor, Çaykur Rizespor, Göztepe, Kayserispor, Beşiktaş. Şöyle Beşiktaş'ın rakibi Kayseri, Kayserispor deplasmanında açıyor Beşiktaş sezonu. Fenerbahçe iç sahada Alanyaspor'la karşılaşacak. Galatasaray deplasmanda Gaziantep F K ile karşı karşıya geliyor. E, Trabzonspor'da kendi sahasında Kocaelispor'u konuk ediyor. Hasan Hüseyin, neler söylersin? İlk hafta e, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor özelinde.
Yani dediğim gibi tekrar Fenerbahçe ve Trabzon için biraz daha avantaj ama şu an için e, çok görmek de mümkün değil. Galatasaray için biraz zor olabileceğini düşünüyorum. Antep deplasmanı, İsmet Hoca'nın takımı orayı biraz daha kuvvetlendirebilir. Biraz daha e, çetin bir maç bekleyebilir Galatasaray Antep'te ve sıcak olması da muhtemel. O da mesela az önce konuştuğumuz meselenin bir yansıması.
Evet.
Tabii ki ve Alanya veya Antalya değil ama Antep'te sıcak olur o takvimde.
Tabii tabii tabii.
Galatasaray için biraz zor bir denklem var orada. Trabzonspor'un Buyur, buyur.
Antep'in sıcağı ama sözünü kestim, çok özür dilerim. Çekiliyor çünkü yemek orada daha cazip geldiği için. <laughs>
<laughs> Olabilir. Oyuncular için belki Evet. güzel bir şey olabilir, bilemiyorum. Ee, Trabzonspor için bence iyi bir fikstür. Kocaeli'ne karşı, yeni çıkmış bir takıma karşı e, yeni takımını, kendi yeni takımını iç sahada test etmek, denemek. Bunlar avantaj. Ben Beşiktaş'ın durumunu biraz aralarında en zor olarak görüyorum. Kayseri deplasmanı zor deplasman. Kayseri deplasmanı hoca zor, ligi bilen hoca, e, takımı geçen senenin flash takımlarından çıkış yapan takımlarından biri. Tekrar o motivasyonla başlarlar mı bilmiyorum, emin değilim ama e, görünen o ki Beşiktaş'ın işi aralarında daha zor. Tabii Ömer Necati az önce dedi, Antep iki senede on forvet almış.
Gibi bir istatistik. Yani bu bizim bütün takımlarımız için geçerli. O yüzden öyle bir sirkülasyon bekliyor ki bizi bugün. Biz Ağustos'un başında yazdığımız on birleri şu andan bilemeyiz.
Tabii tabii.
Ağustos'ta yazacağımız on birlerde Ekim'deki on birlerden bambaşka oluyor.
Hatta ya daha ileri taşıyarak Eylül bile diyebilirsin.
Tabii.
Galatasaray'ın mesela Eylül'de maça çıktığı on bir ile sezonu bitirdiği on bir arasında belki sekiz dokuz oyuncu fark vardır.
Yok.
Tabii.
Galatasaray sezona Derrick Köhn, Kerem Aktürkoğlu kenarıyla başladı mesela.
Evet. İşte düşün.
Ama nasıl bitirdi?
Yani o yüzden tabii o yüzden başlangıçlar çok tahmin edilemeyebiliyor. Zor yani, tahmin etmek çok zor.
İzleyenlerimize de hemen sorumuzu yöneltelim. Ee, Süper Lig'de yeni sezonun fikstürü çekildi. İlk hafta eşleşmeleri belli oldu. Derbi tarihleri belli oldu. Sizler de ekranlarda görüyorsunuz. Lütfen bize H T Spor'un YouTube kanalı üzerinden e, canlı yayın hemen yan tarafında sohbet kısmımız var. Oradan yorumlarınızı yazın.